Değerli dostlarım, güzellik kraliçelere kadar güzel bir bayanla çok yakışıklı bir sporcu evlenirler. Fakat kısa bir süre sonra boşanırlar. Nedeni ya ruhsal bütünlüğe ulaşacak derinliği yaratamamışlardır ya da aralarında erotik bir uyum sağlayamamışlardır. Ayrılığın temelinde bu iki önemli eksiklik bulunduğu halde mahkemede hakim huzurunda incir çekirdeğini doldurmayan kişisel çekişmeleri boşanma nedeni olarak sıralarlar. Birbirlerini toplum gözünde küçük düşürmeye veya en yüklü tazminatı, en büyük nafakayı almaya çalışırlar. Evlilik başında da sonunda da gerçeklere dayanarak yürümezse her zaman büyük bir sorun yaratır.